Birinci olay uzamış Kovid sendromu dediğimiz bir durum var. Yani gerçekten bazı kişiler Kovid hastalığını geçirdikten sonra öksürükleri, vücudundaki halsizlikleri, kafalarındaki o bulanıklık hali, kendini iyi hissetmemeleri, yorgunluk ve ağrıları devam ediyor. Bu üç ila altı aya kadar devam edebilir. Şu anda bunu öngörüyoruz ama daha fazla da olabilir bu süreç. Bu aslında vücudun bağışıklık sisteminin COVID'e hala reaksiyon gösterdiğinin bir belirtisi. Dolayısıyla Covid geçiren hastaların da mutlaka bu semptomlarını kontrol ettirmeleri ve bu dönemde e, vücudu destekleyici tedaviler, D vitaminleri, C vitaminleri, çinko, kuersetin dediğimiz, hatta melatonini, uzamış Kovid sendromu hastayı çok rahatsız edebilen ve önemli bir durumdur. Burada kalp problemlerinden tutunuz, nörolojik problemler, depresyonlar, anksiyeteler gibi gibi birçok hastalığı tetikleyebilen ve aslında hastalığın geçmediğinin bir belirtisi olarak karşımızda uzamış Kovid sendromu. Hiç basite alınacak bir durum değil. O açıdan bu dönemde dediğim bu M A S protokolünün uygulanmasının yararlı olabileceğini gösteren çalışmalar var. Biz de bu dönemde dediğim gibi D vitamini, C vitamini, kuersetin, çinko ve, ve bazı takviyeler veya e, besinler üzerinden de bunları kullanarak kendimizi korumamız lazım. İş bitmiş değil. E, dolayısıyla da yavaş yavaş biz bu e, işte e, uzamış Kovid sendromunun tedavisiyle ilgilenmeye başlayacağız. Çünkü bu da tedavi edilmesi gereken bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü e, olasılıkla e, bizim COVID'e saldıran bağışıklık sistemimiz bu sefer e, aşırı aktif olarak kendi hücrelerimize saldırmaya başlayabiliyor.